Evet, detayları izledik. Bu konuyu konuşmak üzere ise MÜSİAD Enerji ve Çevre Sektör Kurulu Başkanı Altuğ Karataş bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Gözde Hanım.
Merhabalar. Ee, öncelikle bu açıklamadan bahsedelim dilerseniz, doğalgaz kısmından, yani Karadeniz doğalgazı kısmından. Ee, Bakan Dönmez der ki Hazar Denizi e, potansiyeline sahiptir Karadeniz. Bizim burada e, rezerv olarak öngördüğümüz beş yüz kırk milyar metreküpten daha da fazlası aslında var ve yeni bir sondaj başlatacağız demekte. Önemli. Neden önemli? Çünkü enerji ithalatçısı bir ülkeyiz. Bu anlamda dışa bağımlılığı azaltmak adına atılacak her adım çok çok önemli. Bir taraftan da enerji denklemini değiştirecek adımlar, hususlar bunlar. Siz neler söylemek istersiniz?
Tabii bu açıklamalar önemli. Neden önemli Türkiye için? Bir kere birincisi Avrupa'da, hatta dünyada bir enerji krizi var. Herkes bunun farkında. Avrupa'da şu an spot piyasada en değerli ürün doğalgaz haline geldi. E, bulunamadığı için arz ve talep dengesinden dolayı şu anda Avrupa'da fiyatlar e, Hollanda'daki e, serbest e, piyasaya göre yaklaşık olarak spot piyasada yüzde üç yüz altmış civarında artmış durumda. İngiltere'de yüzde yüzün üzerinde artmış durumda. Bu neden gerçekleşiyor? Çünkü doğal gaz yok. Şimdi Türkiye'nin bulduğu kıymet bu sebeple çok önemli. beş yüz kırk milyar metreküplük açıklanmış bir rezervimiz var. Tabii bunu Doğu Akdeniz'den bağımsız konuşuyoruz. Bakanımızın vermiş olduğu müjde bunun daha da artabileceği yönünde. Türkiye'nin yıllık kırk ila elli milyar metreküplük doğal gaz tüketimi var. Şimdi buraya baktığınız zaman şu anki rakamlar neredeyse on yılın üzerinde bir rakamı Türkiye'nin doğal gaz ihtiyacını karşılayabilecek rakamlar. Ve Türkiye'nin şu anda ithalatının, enerji ithalatının, birincil enerji ithalatının toplamdaki payı yüzde yetmiş. Şimdi bir ülke enerjisinin yüzde yetmişini dışarıdan ithal ediyorsa, tabii bununla ilgili dış dünyadaki enerji maliyetlerindeki değişiklikler, dövizdeki artış, ekonomik olarak dünyadaki etkileşimler otomatikman bizi de etkilemiş durumda. Türkiye aslında Karadeniz'de, hatta ve hatta ben bunu da ek olarak belirtiyorum, Doğu Akdeniz'de bulacağı her bir metreküp doğal gaz kendi vatandaşının ve ülkemizin zenginliğiyle ilgili bir katma değer olacak. Şimdi iki bin yirmi üçün sonu diye bakanımız burada işaret etti. Yaklaşık olarak kırk tane kuyu açılacak. Ama Türkiye ilk on kuyuyu açtıktan sonra ilk on kuyuyla birlikte artık doğal gazda üretime başlayacak. Bunun için hedef olarak iki bin yirmi üç belirlenmiş durumda. Türkiye burada beş yüz kırk, beş yüz kırk milyar metreküplük mevcut bulunmuş rezerve göre konuştuğumuzda ne kadar fazla doğalgaz çıkartırsa, bir, öncelikle doğalgaz maliyetlerinde rekabetçi, içeriden bu gazını ürettiği için bir fiyat e, oluşmuş olacak. Bu Türkiye için gerçekten önemli. Dünyadaki doğalgaz dalgalanmalarından daha az etkileneceği manasına geliyor. İki, daha önce açıklanan bir vadeli doğalgaz piyasamız var. Aslında oyuncular işte dünyadaki şu anki çalkantıya baktığınız zaman Doğalgazla ilgili piyasadaki çalkantıdan, hareketlenmeden etkilenmemek için ki Ekim ayında vadeli doğalgaz piyasası açıldı. Geleceğe yönelik doğalgaz satın alabilecekler, hatta satın aldıkları bedelleri de tekrar satabilecekler belirlenmiş fiyatlardan. Daha belirlenmiş, daha sabit fiyatlarla doğalgaz temini iki bin yirmi üçte yine Türkiye'nin kara toprakları, kara suları içinde ortaya çıkacak doğalgazla beraber burada da bir stabilizasyon ortaya çıkartacak. Onun için beş yüz kırk milyar metreküplük belirlenmiş rezervin üzerine eklenebilecek ki bakanımızın belirttiğinden ben bunu aslında bir nebze bir müjde gibi algılıyorum. Tahmin ediyorum ki bununla ilgili bazı bilgiler alınmış durumda. Ne kadar daha doğalgaz eklenirse bu bizim birincil enerji kaynaklarında dünyaya olan bağlılığımızı ortadan kaldıracak. Ee, enerjiyle ilgili aslında bizim cari açığımızı ortaya çıkartan rakam enerjiden dolayı oluşuyor. Türkiye'nin cari açığının azalmasına sebep olacak. Daha az dövizi yurt dışına transfer etmemize sebep olacağı için ben hem enerji fiyatlarının oluşmasında hem Türkiye'deki doğalgaz fiyatlarının dünyadaki fiyatlara bakarak daha makul bir seviyeye gelmesiyle ilgili çok önemli olduğunu düşünüyorum. İnşallah o müjdeyi de yakında Karadeniz'de ek açılacak, araştırılacak o sondaj kuyularında da alabiliriz diye umut ediyorum.
Evet. Şimdi bir yandan da mevcut duruma şöyle bir baktığımız vakit siz bahsettiğiniz az önce aslında özellikle Avrupa'da çok ciddi bir doğalgaz krizi yaşanıyor. iki bin yirmi iki yılı için Meclis Plan Bütçe Komisyonu'na yapılan bir sunum vardı. Bu sunumun detayına baktığımızda mesela Avrupa'nın en ucuz doğalgazının e, sağlandığını ve arzla ilgili bu anlamda da hiçbir sıkıntı olmadığını ifade etti yine Bakan Dönmez. Bununla ilgili neler söylemek lazım? Bundan sonraki süreç e, Türkiye açısından doğalgaz piyasası üzerinde konuşacak olursak nasıl geçecek?
Şimdi Türkiye'nin e, mevsimle ilgili çok polemik konusu oluyor son zamanlarda. E, malum bu küresel ısınmayla birlikte artık mevsimlerin değişmesi sonucunda sert kışların geleceği ki Avrupa bununla ilgili sinyalleri vermiş durumda ve bununla ilgili de bazı polemikler oluyor. Öncelikle fiyattan bağımsız olarak tedarik edeceğiniz gazınız olmazsa, yani yeterli gazınız olmazsa kışın sert ya da soğuk ya da daha sıcak geçmesinin de bir anlamı yok. Öncelikle gaz tedariğini sağlamanız lazım. Türkiye birkaç hafta önce açıklamasını yaptı. elli milyar metreküplük yaklaşık doğalgaz tüketiminin üzerine Azerbaycan'la on bir milyar metreküplük yaklaşık tüketiminin yüzde yirmisinden biraz daha fazla bir rakam bu. iki bin yirmi dört yılının sonuna kadar on bir milyar metreküplük ek rezervini şu anda sağlamış durumda. Bir kere tedarik açısından, arz talep dengesi açısından Azerbaycan'la yapılan anlaşma çok önemli. Bunun haricinde Türkiye yine bir açıklama daha yaptı. Gerektiği takdirde Rusya'dan alınan doğalgazın üzerine ekstra doğalgaz temin edilebileceğini ama şu an için Türkiye'nin tedariğiyle ilgili herhangi bir sıkıntı olmadığından bununla ilgili bir çalışma yapılmıyor.
Bunun haricinde yine Tuz Gölü de dahil olmak üzere biliyorsunuz birkaç yıl önce Türkiye doğalgazla ilgili depolama çalışmalarına da başladı. Şu anki kapasitesini iki bin yirmi üç yılında yine Tuz Gölü'nde yapacağı çalışmayla birlikte iki katından daha fazla kapasiteyi çıkartarak yaklaşık üç milyar metreküpün de üzerine çıkartmayı planlıyor Türkiye. Rezerv de çok önemli. Neden bunu söylüyorum? Çünkü Avrupa örneğin bu dönemde kışın tüketmesi gereken rezervleri bile neredeyse Almanya'da stoklar geçen seneye, bakın kışa göre de değil, daha geçen seneye kış başlamadı, yüzde yirmi dokuz, yüzde otuz daha azalmış durumda. Avusturya'da bu rakamlar yüzde kırktan fazla azalmış durumda. Avrupa şu anda stoklarını tüketiyor. Türkiye herhangi bir şekilde mevcut stoklarının üstüne de ekleme ile ilgili planlarını yapmış durumda. Ben en büyük stoğunda Azerbaycan'la yapılan anlaşma olarak görüyorum. Türkiye sadece kışın tüketeceği ısınma amaçlı doğalgaz değil, ekonomisi de sanayide de çünkü kapasite kullanım oranlarında ciddi bir artış var. Geçtiğimiz aylarda bu rakam açıklandı. Sanayide büyüme demek, üretimin artması demek, sizin aynı zamanda enerji kullanımınız demek. Burada doğalgazla ilgili ihtiyacın artacağı ortada. Dolayısıyla hem kış şartları hem de sanayideki üretim kapasitesinin artışıyla birlikte doğalgaz tüketimindeki ihtiyacı aslında Azerbaycan'la yapmış olduğu anlaşmayla emniyet payını eklemiş durumda. Ama yapılan açıklamalar şunu gösteriyor ki gerektiği takdirde, şu an böyle bir şey gerekmiyor, gerektiği takdirde Rusya'yla da tekrar bir e, irtibat sağlanıp Rusya'dan temin edilen doğalgazdaki pay arttırılabilir. Tabii ayrıyeten Türkiye sıvılaştırılmış doğalgaz e, ithalatı da yapmakta. Katar ve Cezayir'de dahil olmak üzere bu imkanı da var Türkiye'nin. E, ben önümüzdeki dönemde Avrupa'nın yaşamış olduğu doğalgaz krizini, e, stoklarındaki azalmayı, hatta kışın sert geçmesine e, yönelik olarak Avrupa'da beklenen o ekstra krizle ilgili durumun e, Türkiye'de yaşanmayacağını düşünüyorum. iki bin yirmi iki ile ilgili, iki bin yirmi üç ile ilgili biraz önce de bahsettiğimiz Karadeniz'de işte ilk açılacak kuyularla birlikte ortaya çıkacak yeni Türk doğalgazının ortaya çıkmasıyla beraber Türkiye'nin gazla ilgili arz talep dengesini çok rahat sürdüreceği dönemler başladığını düşünüyorum.
Evet. Şimdi siz de az önce bahsettiniz ama burayı biraz detaylandıralım dilerseniz. iki bin yirmi üç çünkü buradaki önemli tarih. Bu e, tarihle ilgili beklentiler ne boyutta? Mesela bu süreçte yapılacak olan anlaşmalar adına Türkiye'nin e, elini güçlendireceğinden bahsediyoruz. Bu e, çalışmaların, keşiflerin, kontratlar açısından ne gibi bir öngörünüz var?
Şimdi şöyle, e, bu bir zenginlik. Yani eğer Türkiye belirli bir gaz rezervini kendi karasular içinde çıkartmaya başladığı zaman siz dünya enerji piyasasında bir kere bir oyuncu oluyorsunuz. Bu çok önemli. Aktörsünüz artık siz burada. Ki Bakan Bey'in açıklamalarıyla ekstra Karadeniz'in, bence bu mesaj önemli, Karadeniz'in Hazar Denizi gibi bir potansiyel barındırdığını belirtiyor Sayın Bakanımız. İşte bu mesaj oradaki doğal gaz rezervinin daha da artabileceğini bize gösteriyor. Sizin mevcut pozisyonda, ki Dünya Enerji Ajansı'nın da açıklaması var, Türkiye'nin burada saptanmış olan doğalgaz rezerviyle birlikte e, doğalgazla ilgili hem fiyat avantajı da oluşacağı hem de dünyada artık bir enerji e, konusunda oyuncu olduğunu Dünya Enerji Ajansı da açıklamış durumda. Bu kaynakların artması bizim buradaki rolümüzü daha da büyütecek. İkinci konu, kontratlar burada tabii ki önemli. Ben özellikle sanayicilerimize şunu söylüyorum. Vadeli elektrik piyasası zaten Türkiye'de vardı. Geleceğe yönelik sabit fiyatlı elektrik alımları veya ticareti yapıp gerçekleştirebiliyorsunuz. Bir borsa niteliğinde. Ee, geçen ay itibariyle yine kontratlarla vadeli doğalgaz piyasasında da aynı durum açıldı. Artık Türkiye'de e, bununla ilgili gerekli lisansı alan firmalar e, doğalgaz piyasasında vadeli işlemler gerçekleştirebiliyorlar. Şu anda mevcut arz talep dengesi üzerinden gerçekleştirebiliyorlar. Ama Türkiye'nin iki bin yirmi üç yılında çıkacak doğalgazıyla birlikte baktığınızda vadeli piyasalardaki işlemlerin ve kontratların da artacağını düşünüyorum. <clears throat> Burada da sanayicinin gerçekten geleceğe yönelik üretimiyle ilgili planlamalarda enerji fiyatlarını sabitleyerek, vadeli doğalgaz piyasasından kontratlarla bu fiyatları sabitleyerek geleceğe yönelik planlarını çok daha rahat yapabileceklerini düşünüyorum. Onun için yoğun doğalgaz tüketimi olan endüstriyel tesisler, sanayiler veya kuruluşların özellikle vadeli doğalgaz piyasasında işlem yapmasının, doğalgazla ilgili fiyatı sabitlemesinin e, üretim açısından, enerji dengesinin kurulması açısından ciddi avantajlar çıkartacağını düşünüyorum. Eğer beş yüz kırk milyar metreküplük belirlenmiş rezervin üzerinde daha fazla rezervi biz iki bin yirmi üç yılına giderken, ki şu anda bir e, gemimiz daha şu anda orada arama yapıyor yine belirtilen açıklamaya göre, temin edildiği takdirde hem Türkiye'nin dünyadaki doğalgaz fiyatlarına göre daha rekabetli olacağını, hem arz talep dengesinde Avrupa'nın yaşayacağı krizi hiçbir şekilde yaşayamayacağını, hem de fiyatlar açısından da iç piyasada, vadeli piyasalarda da çok uygun fiyatların çıkabileceğini düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Sağ olun efendim. Evet, MÜSİAD Enerji ve Çevre Sektör Kurulu Başkanı Altuğ Karataş bizimle birlikteydi. Tarım konuşarak devam edeceğiz.